Esselamu Aleyküm. İkinci ünite Ramazan-ı Şerif ve orucun önemi. İslam dininin temel ibadetlerinden biri Ramazan ayında oruç tutmaktır. Oruç, akıllı, sağlıklı ve ergenlik çağına gelmiş her Müslümanın Allah Celle Celaluhu rızası için havanın aydınlanmasından hemen önce, yani tan yerinin ağarmasından başlayarak güneş batıncaya kadar yiyip içme ve bazı bedensel isteklerden uzak durmasıyla yapılan bir ibadettir. Oruç tutmak İslam'ın şartlarından biridir. Oruç ibadeti sadece İslam dininde değil, daha önceki ilahi dinlerde de var olan bir ibadettir. Bunu Yüce Allah'ın ey inananlar, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındı. Farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bakara suresi 183. ayetinden anlamaktayız. Oruç bedenle yapılan bir ibadet olduğu için oruç tutacak bir Müslümanın sağlığının yerinde olması ve yolcu olmaması gerekir. Oruç çeşitleri: Kaza orucu, kefaret orucu, nafile orucu, adak orucu.